Hepinize bir Kaptan Bozu serisine daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta en ama en ama en ama en ama en sevdiğim Vandal mağazama geldi ve onu hemen hüplettim.
Konuş artık.
Bugün sizlerle birlikte İstanbul sunucusunda o en sevdiğim Vandal'la oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin yorumları benim için önemli. Sizler de sevdiğiniz Vandal'ları vesaire yazabilirsiniz ya da bu Vandal nasıl 10 üzerinden bir puanlayın bakalım.
Ay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim.
Allah nazarlardan saklasın kardeşim, şu kariyere bak. Bu arada bu maçların hepsi yayında atıldı. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Twitch.tv/kaptan. Tamam, o zaman ben bir Skye oynayayım. En son Polatlar içerideyken Skye oynamıştım. Dünya 2024 yılında en sıcak yazı yaşadı. Ulan bu haber sayfaları da aman her yıl aynı şeyi paylaşıyor. Yok dünyanın suyu bitmeye bir hafta kaldı. Yok en sıcak yaz geldi. Yok yanacağız. Yok top olacağız. Ne alaka? Biraz Frenzy oynayalım arkadaşlar. Pistolün vandalı. Sal babayı, sal babayı.
Bekle.
Uhu, bekliyorum, bekliyorum. Ne oluyor lan?
Yürü ya.
Onunun o. Helal oğlum. Ay ay, maybet diyeyim, ben de maybet diyeyim. Möp. Ah, neyse onu vurduk en azından.
Girdi bu arada.
İşte şimdi kronomi zamanı bebeğim. Oy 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 oy, şu skin'e bir bak. Nadal müziğini dinle bak, Nadal müziği dinle. Bir soslu Nadal şu an monitörden bana geldi. Ah lan, onu vursam. Helal oğlum. Helal lan sana kardeş. Aldınız oğlum.
Arkan var.
Arka. Abi PSV'ye bak, midden gelmiş. Oh, oh.
Var.
Hadi be. Ya pezevenk. <laughs> Yerinde dur da vurayım seni. Karbon. Ace lazım ya bize bu Vandal'la. Arkadaşlar bu arada bitiriş animasyonunu neden açmadın abi derseniz 5 tane radyanitim kaldı.
Bak götüme. Donum görünüyor.
Nice.
Ya pezevenkler kaç tane skill atıyorsunuz? Oha oha, adam bir çıkaydı.
Daha çıkmadan 2 HS yedim amına koyayım.
Hadi be. Bize geliyor 1-7 Brimstone, karşıya gidiyor 11-1 Kayo.
Böyle hayatın amına koyayım. Amına sikeyim böyle hayatın lan.
Kardeşim bir dur be. Brimstone'u izleyelim, 1-7 Brimstone. Hadi bakalım. Smoke aşağı gitti. <laughs> 3-1 yapmaktan oyun oynamıyor. Sen baba neyi bekliyorsun?
Çıksana oğlum artık. Ay senin eline bıçak veren.
Kardeşim smoke atmıyor musun sen buraya ya?
Salak herif. İsimli olmuyor bu iş.
Oha kanka altı vurmuş. Özür dilerim kanka.
Bileceksin tabi, aferin. Kes.
Smurf'sun kesin, Radiant falan.
Sus lan kes. İzin verdin mi?
Kes anneni yalarım.
Annesi Magnum dondurma ama annesini niye yalıyor lan?
12 hours later.
Beyler bir neon alsam. Evet beyler geldim geldim. Heh, sonunda neon oynayabildim. Ya yemin ederim kafasında ya.
Daha yakın.
Bak kafasında. Solda sol. Oha. Uyanır uyanmaz dedim ki şu videoyu çekeyim artık, şunu editleyeyim. Bari bir elimi yüzümü yıkayayım. Önümü görmüyorum ama.
Değil.
Çözmez çözmez çözmez. Yapma.
2 headshot, 3 body, 1 ayak, 125 ölmüyor bu çocuğu.
Ben bir ısınayım, halledeceğim ya bu arada. Senin ana.
2 A açılıyor.
Oh.
Bulldog almış olabilir.
Oh. Helal lan.
Helal lan sana.
Helal lan size.
Bulldog var.
Çocuklara bak lan. Ay, Kronomi Vandal'ı tekrar aldım şimdi. Şimdi gelin. Baba geldi, baba geldi.
Attım.
Oh.
Eseli eseli.
Ay uykuluyum. Yemin ederim uykulu. He güzel flash. Lan onu vurun oğlum. Bütün kurusu üstüme aldım ha.
Hesap.
Lan lan. Ah.
2'ye bak.
144.
Ah.
Eko Sage biliyorum.
Ah lan enti.
Ne
Geldi. Geldi. Heaven geldi.
Gecko geldi yukarıda. Gekko
Geldim geldim. Helal lan.
Var var smoke'ta var.
O da öldü, o da öldü.
80.
Bu kadar.
Nice.
Let's go. Oğlum uyanıyorum, uyanıyorum, uyanıyorum.
Aşağı mı düştü?
Oğlum arka gelir ha bu arada. Vallahi arka gelir. Arkayı aldım dayıoğlu.
Şey ultim geliyor 5 saniye.
Arka geldi, arka geldi. Lan işte bak oradan beklemiyordum arkayı, biliyor musunuz? Base'den de dolanmaz dedim ama pezevenk
Kanka yukarı çık.
Amma açık.
40 Gekko.
çözüyor.
Çözdü.
çözüyor mu?
Kanka.
Ay.
Ah lan.
Var ya.
Pezevenk beni tutuyor ya.
Var.
Bir tane daha var.
Ya piç.
Beşte burada.
Aldım trade'ini.
Lan oğlum adam evinden çıkmış beni.
Heaven var. Nice.
Gördünüz mü Sage'i?
<laughs> Bana sıkıyor pezevenkler. Helal. Ne yapıyorsun oğlum, beni mi vuracaksın?
Beni mi bitireceksin ah?
Helal.
Helal, bu kadar ya beyler, bu kadar.
Sağ yok, sol yok.
Var var sol yakın var.
Üste üste volu. Sol yok deyince bakmadım, volu da unuttum biliyorsunuz mu? Uykulu iyiyim. Helal, birebir lan. Vallahi birebir. Helal lan. Oğlum ne oluyor lan? TR'de maç kazanıyorum oğlum, ne oluyor lan? Kafan çok küçük görünmüyor biliyor musun? Sen de öldün. Sen de öldün.
Nice oğlum.
Ha.
Eyvallah dayıoğlu. Sen de öldün. Ace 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 ace.
Arkada.
Ya vermedi pezevenk ace ya. Gel la buraya. Gel buraya gel.
Hala bekliyoruz ya.
Hahaha, attım ace'i. Let's go. Ace için değer, ace için ölmek değer.
Amına
Ya pezevenk pıt çıkıyor vuruyor, pıt çıkıyor vuruyor. Kaldır baba beni, onu yedim.
Heaven var bu arada. Attım City'ye doğru.
Onu yedim.
Heaven.
Onu da yedim.
Şurada şurada duydum.
Allah kahretmesin, bir tane attı pezevenk. Evet. Oğlum sırf video yetişsin diye şu an 9-3'e. Kuruyor.
Vuramadı.
Kanka arkadayım, vuracağım ben.
55 Keko. Tamam kardeşim. Oo, bizimkiler iki arkalıyor. O ne ayak?
Öl.
Ah lan oğlum. Aa, onu da vurdu hain pesto.
Ya.
Ensi beyler uzamasın, haydi haydi kurban olduklarım. Ha, 55. Gelene gideni vuruyoruz bu arada, temiz temiz.
Gekon 20 canı var.
Hadi lan, onu vursa ele almıştık bu arada. Ah be.
Enti.
Enti.
Oy.
Uy. Siktir sol. Yapmayın oğlum. Aynen öyle. Hehehe. Helal lan, nice.
B direkt.
Hadi be, bir can lan. Helal lan.
Kanka bekle.
Yine bizim jet arkalıyor. <laughs> Baba hiç arkalamaktan sıkılmıyor ya. <laughs> Kral.
Lan şeyin üstünde, Spike'ın üstünde oturuyor biri.
Şurada.
Aa, biz de yaşıyoruz. Volum var.
Biri smoke içi.
Gördü ama sen.
Oha.
Ya. Vallahi alıyordum hele. Onu da vursam pezevenk.
Biraz entry vermeyelim yeter ya, giremezler.
Üstte last. Last üstte.
Ay, iğrenç oynadım.
Ah.
Sağ lan ya.
Nice. Last main galiba.
Kanka 34 yemiş şurada.
Hadi lan birebir. Yapma be. Lan mermisi bitti.
Ah lan enti.
Heal var mı bana?
Volun üstünde yapmış. Oğlum adam volun üstüne Q atmış ya. Oğlum bu eli al, vallahi kazandık oyunu lan, hadi lan. 10 oldu, Allah kahretsin ya. Dedim ki erken misin şu oyun?
Bundan kapalı.
Bana atladı. Öldü. Bu kadar ya, bu kadar ya.
Yukarıda biri de. Helal kanka.
Ya senin Aha beni kaldırdı.
Nice aim ya.
Ne ayak? Ölmeyeyim.
Site var site.
Omen site olabilir.
Varmış. Yakın. Yakın. Yukarıdaydı o. Enti.
Şey yapak mı ya? Ses duyduğum gibi ulti falan atayım. B'ye agresif olarak.
Ben geldim ya, yapalım onu.
İki yakalandı. Koş kanka koş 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 koş.
Bilmiyoruz mu?
Koşayım da kanka, <laughs> herkes bana bakıyor. Yani her şeyi bana attı o evlatlar, adamı vurmayayım diye.
Oğlum gelsenize beyler. Yakaladı beni.
Kanka ölmesene. Nice.
Çık geri ulti heal olmasana.
Süresi var, kaldıracak.
Yakın.
Kaldıramadı. Bir tanesi de yakın var.
Yakın. Şurada.
Helal kanka.
Bu kadar ya, bu kadar.
Helal.
Enayi seni.
Kanka ben aç.
Dolamamış ya.
İntikam.
Şeyde headshot yemiş.
Helal.
<laughs> Manyak. Beyler hadi 30 attırdınız bana, haydi.
Kanka sola kurdursam olur mu? Aman koyayım. 2 var.
Vur onu.
Yardım. Solun geldi.
Bu oyun berabere ya.
80.
GG. Ne yapayım kanka? Herkesi ben mi vurayım kanka? 40 mı vurayım yenmek için kanka? Oynayacağınız oyuna.
Ağzına balga batarım ha. Ulan bir bırakın lan.